Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Cihazımızın modeli Xiaomi Redmi Note 8 Pro. Müşterimiz maalesef şifresini unutmuş. Şifre kırma yöntemini göstereceğim size. İlk önce arkadaşlar, cihazımızın kapalı olması lazım. Cihazımızı kapattıktan sonra yaklaşık bir 10 saniye bekliyoruz. Tam kapandığından emin oluyoruz. Ondan sonra cihazımızın ses yükseltme tuşuna ve açma kapama tuşuna birlikte basılı bir şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Redmi yazısı geldiğinde parmağımızı cihazın açma kapama tuşundan çekiyoruz. Diğer parmağımızı ses yükseltmede hala kalıyor arkadaşlar. <clears throat> Cihazımızın format ekranı geldi arkadaşlar. Buradan ses kısma tuşuyla hareket edip Wipe Data'ya geliyoruz. Sonra Wipe All Data'ya iniyoruz arkadaşlar. Confirm'e geliyoruz. Hepsini onaylıyoruz arkadaşlar. Onayladıktan sonra cihazımızın sıfırlama işlemi başlıyor. Back to main menu diyoruz. Reboot diyoruz. Reboot to system diyoruz arkadaşlar. Ve cihazımız yeniden başlatılıyor. Bu işlem cihazın sadece ana ekran şifresini kırıyor arkadaşlar. Eğer sizin Gmail'iniz ve Mi account hesabınız varsa o hesabı kırmayacaktır. O hesaplarınızla tekrardan giriş yapabilirsiniz ama cihazınızın içindeki olan eski hesabınızla ancak giriş yapabilirsiniz. Yani karşınıza öyle bir engel çıkarsa o hesaplarla giriş yapabilirsiniz.
<clears throat> Cihazımız açılmak üzere arkadaşlar. Cihazımız açıldı. Kurulumunu yapıyoruz arkadaşlar. İleri yapıyoruz. Dil menüsünden dili seçiyoruz arkadaşlar. Bölgeyi seçiyoruz. Atlıyoruz arkadaşlar burayı. Kabul ediyoruz. Kabul ediyoruz. İleri yapıyoruz. Cihazın şifre kırma ve kurulum işlemi tamamdır arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Aklınıza bir şey takılırsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz.